Başkanım, öncelikle merhabalar. Merhaba. Bugün sizinle gündemi değerlendirmek istiyoruz. Öncelikle kayyumlardan başlayalım. Kayyumlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani artık hükümet kayyum konusunda hızını alamayıp hastanedeki bebeğe bile kayyum atamaya başladı. Kayyum konusundaki düşüncemiz net. Halkın özgürlüğüne, iradesine, tercihine ipotek koymaktır kayyumlar. Suçlar kişiseldir. Bir belediye başkanı suç işleyebilir. Bir milletvekili suç işleyebilir mutlaka. O kişi, kişi olarak yargılanır. Ama bir kuruma, milletin seçtiği, milletin oyuyla oluşmuş bir yapıya kayyum atamak tamamen antidemokratik bir uygulama. Hükümetin de artık halktan desteğini kaybetmiş hükümetin mecbur kaldığı tek uygulama gibi kayyumların artması hükümetin sonunun geldiğini gösteriyor.
Neye hitaben böyle söylediniz başkanım?
Çünkü halktaki desteğini kaybetmemiş, halktan gücünü alan bir siyasi iktidar buna ihtiyaç duymaz. Yani buna ihtiyaç duyuyorsa artık halktan umudunu kesmiştir, sandıktan umudunu kesmiştir, sandıktan çıkacak bir sonuçtan umudunu kesmiştir. Yargıyı kullanarak, bazen kolluk kuvvetlerini kullanarak, bazen devletin başka kurumlarını kullanarak kendi gücünü oturtmaya, yerleştirmeye çalışmaktadır. Bunun dünyada örneği çoktur. Bu yola tevessül eden, bu yola sapan siyasi iktidarların hep sonunun yakın olduğunu tarih bize göstermiştir. Bugün de ülkemizde aynı durum geçerli ve söz konusudur.
Peki başkanım, Zafer Partisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Genel Başkan Ümit Özdağ tutuklandı.
Zafer Partisi hakkında ne düşünüyorum? Zafer Partisi'nin siyasal düşüncelerinin çok büyük kısmına katılmıyorum. Ama Ümit Özdağ'ın tutuklanmasının, özgürlüğünün elinden alınmasını da son derece yanlış buluyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda gerekeni yaptık. Bir belediye başkanımız, bizim partimizin bir milletvekili gözaltına alındığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi nasıl davranmışsa, Sayın Ümit Özdağ gözaltına alındığı zaman da aynı tepkiyi verdik. Genel Başkanımız Çağlayan Adliyesi'nin önüne gitti. Grup Başkan Vekilimiz Ali Mahir Başarır ve hukukçu milletvekillerimiz gözaltına alındığı günden bu yana hep Ümit Özdağ'ın yanında oldu. En sonunda gene milletvekillerimiz cezaevinde ziyaret ederek Ümit Özdağ'ın cezaevi koşullarını gündeme getirmeye, onun yaşadığı sıkıntıları kamuoyuna duyurmaya devam ediyor. Ümit Özdağ tutuklanmasının tek sebebi diğer tutuklanan kişiler gibi siyasal iktidara muhalefet ettiği için, siyasal iktidarın yanlışlarını dile getirdiği için, gündeme getirdiği için tutuklanmıştır. Bu da kayyum konusunda söylediğim düşünceler, burada da aynı şeyi düşünüyoruz. Siyasal iktidar toplumu Yargı sopasıyla susturmaya çalışmaktadır. Biz de bunun karşısında Cumhuriyet Halk Partisi olarak sonuna kadar direneceğiz. Sonuna kadar demokrasiyi, sonuna kadar hukuku, sonuna kadar halkın özgürlüğünü savunmaya devam edeceğiz.
Başkanım, 5 tane teğmenin ihraç edilmesini de açıkçası size sormak istiyorum. Evet. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya bu konuda genel merkezimiz de zaten düşüncelerini açıkladı. Bu dünyanın en tuhaf ihracıdır. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir orduda askerleri onun askeri olduğunu ifade ettiği için ihraç edilmiştir. Bugün Milli Savunma Bakanı eski bir Genelkurmay Başkanı'dır. Ondan önceki Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bir eski Genelkurmay Başkanı'dır. Bunlar utanmalıdır. Toplumun içine çıkamamalıdır. Özellikle şu anki Yaşar Güler Milli Savunma Bakanı koltuğunda oturan kişi, onun da bir zamanlar komutanlık ettiği genç askerlerin sadece Mustafa Kemal'in askeri olduğunu beyan etmesinden dolayı, ihraç edilmesinden dolayı o kararı verenler de utanmalıdır. O talimatı veren siyasi iktidar da utanmalıdır. Bundan daha yüz kızartıcı, bundan daha ayıp bir şey söz konusu olamaz. Biz her koşulda teğmenlerimizin yanındayız. Genel Başkanımız beyan etti. İktidarımızda rütbelerini kaldığı yerden yükselterek bu haksızlığı ortadan kaldıracağız. O döneme kadar da teğmenlerimizi mağdur etmeyeceğiz. Belediyelerimizin de desteğiyle onları mağdur etmeyeceğiz. Ama bu bir utanç karasıdır. Biz bu orduda takkeli, şalvarlı ve açıktan bir cemaatin mensubu olduğu olan generaller biliyoruz. Bunlara herhangi bir şey yapmayıp Mustafa Kemal'in ta 1920'lerde ordu siyasete karışmamalı. Ya siyasi üniformanızı giyeceksiniz, askeri üniformanızı çıkartacaksınız ya da asker olarak kalacaksınız dediği bir orduya tarikatları soktular. Tarikatlar askerleri paylaştı. Şimdi de aynı durumda. Devletin birçok kurumunda olduğu gibi askeriyemiz de tarikatların cirit attığı bir haline gelmiştir. Bunu 15 Temmuz'da yaşayıp gördük. O darbeye yeltenen FETÖ'cü generaller uzaydan, gökyüzünden inmedi. Yaş toplantılarında Tayyip Erdoğan'ın başkanlık ettiği yaş toplantılarında o darbeci generallere, FETÖ'cülere rütbe verdiler. O günde Atatürk'ün askeriyim diyenleri Silivri'ye cezaevine doldurdular. Ama akıllanmamışlar demek hala. Oradan ders çıkartmamışlar. Biz teğmenlerimizin yanındayız. Teğmenlerimiz bu ülkedeki her Türk evladı, Türk askeri gibi Mustafa Kemal'in askeridir. Bunu beyan ettikleri için de belki bugün cezalandırılmış gibi görünse de gelecekte kazanan Mustafa Kemal'in askeri olanlar kazanacaktır.
Belli bir tarikattan emir alan askerler asıl toplum vicdanında ihraç edileceklerdir.
Peki başkanım, son olarak toparlayacak olursak neler söylemek istersiniz?
Yani şunu söylemek isterim. Biz ana muhalefet partisi olarak aslında toplumun yaşadığı ekonomik yangını, yoksulluğu, pahalılığı, enflasyonu konuşmak istiyoruz. Ama maalesef son 3 aydır adliye koridorlarına hapsedilmiş durumdayız. Belediye başkanlarımız görevden alınıyor, tutuklanıyor. Bir başka belediye başkanımıza soruşturma açılıyor. En son Cuma günü Çağlayan Adliyesi'nde Ekrem Bey'in ifadesinde oradaydık. Yani bu fotoğraf ülkemiz adına çok endişe verici bir fotoğraf. En son 12 Eylül'de siyasi partilerin genel başkanı bir darbe döneminde cezaevindeydi. Siyasiler 12 Eylül döneminde Zincirbozan'da tutuklu olarak özgürlükleri elinden alınmıştı. Şimdi bu fotoğraf ortadayken kimse buna sivil demokrasi diyemez. Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrı yapmak isteriz ki gittiği yol bir çıkmaz sokaktır. Demokratik yollarla kendisini defalarca o koltuğa oturtan halkın iradesine saygı duymalıdır. Oy verip Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı koltuğuna oturtan seçmenimizin oyu iradesi ne kadar kıymetliyse Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlığı koltuğuna oturtan halkımızın iradesi de aynı derecede kıymetlidir. Ben Sayın Erdoğan bu süreçlerde çok mağduriyet yaşadı. Şiir okuduğu için cezaevine girdi. Belediye başkanlığı görevinden alındı. Siyasi özgürlükleri elinden alındı. Ana muhalefet partisinin bir genel merkez yöneticisi olarak değil, o gün bir lise öğrencisiyken Erdoğan'ın uğradığı haksızlıklara karşı çıkan bir vatandaş olarak sesleniyorum. O gün uğradığın haksızlıkla seni savundum ben, senin yanındaydım. Ama bugün geldiğimiz noktada sen sana yapılanların 100 kat fazlasını yapan bir otoriter lider haline dönüştün. Bu ülkenin demokrasi geleneği, kültürü buna müsaade etmez. Biz artık halkımızın sorunlarını konuşmak istiyoruz. Biz artık halkımızın sorunlarına çözüm üretmeyi konuşmak istiyoruz. Ve Erdoğan'a şunu söylüyoruz. Yargıçlarla, yargı sopasıyla gelme üzerimize. En iyi hakem bu ülkede millettir. Sandığı getir, millete gidelim diyoruz. Bu çağrımızı da sizin vasıtanıza bir kez daha yenilemiş oluyoruz.